Merhaba, iki dakikada bilime hoş geldiniz. Sürekli bir dijital devrimden konuşuluyor farkındaysanız. Dijital. Ne anlama geliyor bu kelime? Çocuklar bu kavramı az çok tanırlar. Sayılarla resim yaptıkları faaliyetlerden. Hani çizimler vardır. Her sayı belli bir renge denk gelir. Mesela iki turuncudur, üç pembedir, beş mavidir. Çocuklar resmi böyle boyarlar. Ama o resmin başlangıcında sadece sayılar vardır. Ve sayı dediğimiz şeyler de bilgisayarların uzmanlık alanına girer. Bilgisayarda tüm resimler, tüm renkler sayılarla tarif edilir. Sadece renkler değil, örneğin harfler de. Tuş takımına bastığınızda bilgisayardaki her harf bir sayıya dönüştürülür. F harfi 70 sayısına denk gelir. I harfi 73 sayısına. Bunun avantajı bu sayılarla hesap yapılabilir, sayılar saklanabilir ve dönüştürülebilir ve belki de en önemli avantajları geri çağrıldıklarında orijinalle kopya arasında hiçbir fark olmaz. Şöyle bir örnekle göstereyim. Renkli bir resmin fotokopisini çektiğinizde her kopya ile birlikte renklerin solduğunu görürsünüz. Ve kopyadan kopyaya resim kötüleşir ve tanınmayacak hale gelir. Sayılardaki duruma gelince kopyalanınca onların da baskı kalitesi düşüyor ama sayıların değerleri hala okunabiliyor. İşte dijitalin avantajı da bu. Sayılar okunabilir, tekrar renklere dönüştürülebilir. Yani orijinalle kopya arasında hiçbir fark oluşmaz. İşte dijital fotoğrafların en büyük avantajı da budur. Binlerce resim noktasından meydana geliyorlar. Her resim noktasının kendine özgü bir renk sayısı vardır milyonlarca sayıdan bahsediyoruz. Bu resmi bir çocuk boyasa herhalde aylarca uğraşırdı. Fotoğraf makinesi ise şipşak başarıyor.